Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nca Hükümet Konağı önünde düzenlenen basın açıklamasında emeklilikte yaşa takılanların 22 yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ettiği belirtildi. Emeklilikte yaşa takılanlar 22 yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil kazanılmış haklarını istiyor diyerek sözlerine başlayan İl Başkanı Gülmez şöyle devam etti.
Bugün emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili partimizin görüşlerini buradan basın açıklamasıyla sizlere duyuracağız. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil kazanılmış haklarını istiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar 22 yıldır anayasal emeklilik haklarının verilmesi için mücadele ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar lütuf değil kazanılmış haklarını istiyor. 1999 yılında yapılan değişiklikler ve 2008 yılında yürürlüğe giren Sosyal Güvenlik Yasası ile emeklilik yaşı ve prim ödeme gün sayısı kademe kademe artırıldı. Bunun sonucunda ülke tarihinin en büyük halk gasplarından biri ortaya çıktı. İlk sigorta girişi 9 Eylül 1999 öncesi olup emeklilik için gereken sigortalık prim sayısı, gün sayısını dolduran çalışanların emeklilik hakları ellerinden alındı. Yıllar sonra ötelendi. 1998 yılında işe başlayan bir çalışan 2023 yılında emekli olma hakkına sahipken emeklilik hakkı 15 yıl sonraya yani 2038 yılına ertelendi. Emeklilikte yaşa takılanlar yaş engeliyle birlikte bir de akp, MHP engeline takılıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu mağduriyete son vermek için attığımız her adımda karşımızda AKP, MHP ittifakını gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emeklilikle yaşa takılanların kazanılmış haklarına kavuşabilmek için verdiğimiz tüm kanun teklifleri AKP, MHP oylarıyla maalesef reddedildi. İktidar EYT mağdurlarına daha gençsin, emekli olamazsın diyor. Öte yandan işverenler ise sen yaşlısın, sana iş vermem diyor. İktidarın kurduğu düzen 5 milyona yakın vatandaşımıza adeta sen yoksun diyor. Öte yandan emeklilik hakkı elinden alındığı için halen çalışmak zorunda olan vatandaşlarımız iş cinayetlerinde can vermeye devam ediyor. 2013 yılından bugüne emeklilik yaşı gelmiş olduğu halde emekli olamayıp çalışan 2000'den fazla işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirmiştir. Bir başka deyişle EYT'liler sadece açlıkla değil iş kazaları ve iş cinayetleriyle sınanıyor.
Bu ağır tabloya karşın AKP Genel Başkanı Erdoğan EYT'lileri ülke ekonomisini çökertmeye dönük nasıl bir adım olduğunu herkes kabul edecek ve bunun karşısında durmaya başlayacaklardır diyerek hedef göstermeyi tercih ediyor. Erdoğan emeklilik hakkını isteyen vatandaşlarımızı ülke ekonomisini çökertecek bir yük olduğunu gördüğünü söylüyor. 20 yılda faiz lobilerine her ay 2 milyar 271 milyon 284 bin dolar faiz ödeyen iktidar söz konusu kazanılmış emeklilik hakkını isteyen vatandaşlar olunca ülke ekonomisinin çökeceğini söylüyor. İktidar bir gecede dolar milyarderi yaptığı yandaşlarına hazine garantili faiz vaat ederken vatandaşların emekliliğini bir hak olarak dahi görmüyor. 46 yaşında emekli olan AKP Genel Başkanı milyonlarca vatandaşa mezarlıkta emekliliği reva görüyor. 38 yaşında emekli olan biri 40 sene devletten maaş alacak, böyle bir uygulama olamaz diyor. Erdoğan EYT'lileri hedef alırken İskandinav ülkeleri bu modelle battı diyor. Oysa o İskandinav ülkelerinin emeklilerine en iyi yaşam koşullarını sunan ülkeler olduğunu biliyoruz. İskandinav ülkelerine gitmeye gerek yok. Türkiye'de yaklaşık 7,9 milyon emekli asgari ücretin altında aylıkla açlık sınırının altında yaşamaktadır. 4 milyondan fazla emeklimiz geçinebilmek için ya bir iş arıyor ya da bir işte çalışıyor. 40 yıl hizmeti olan emeklilerimiz kuru ekmeğe maalesef muhtaç durumda. EYT'lileri kazanılmış haklarını talep ederken iktidar her defasında EYT mağdurlarının talepleriyle adeta alay etmektedir. Sorunun çözümü için çalışma başlattık diyor ama en sonunda yine dönüp dolaşıp böyle bir gündemimiz, çalışmamız yok deme cüretini göstermektedirler. EYT'liler artık iktidarın yalanlarını dinlemek istemiyor. EYT'liler ekonomiye zarar verecek kişiler olarak hedef göstermeyi değil, gasp edilen emeklilik hakkını istemektedir. EYT'liler onlarca yıllık hizmetin ardından iş cinayetlerinde can vermek istemiyor. EYT'liler bu ülkenin eşit vatandaşları olarak kamusal sağlık hizmetinden yararlanmak istiyor. Kısaca EYT'liler yıllardır yaşadıkları hak kayıplarını ve mağduriyetlerini giderecek yasanın çıkmasını istiyor. Talepleri iktidar tarafından yok sayılan ve toplumda hedef gösterilen EYT'liler bu büyük hak gaspına CHP iktidarında son verileceğini biliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin dört bir yanından emeklilerimiz ve emeklilikte yaşa takılan vatandaşlarımız için yapacağımız düzenlemeleri burada bir kez daha dile getiriyoruz. EYT'lilerin geçmişe dönük emeklilik haklarını teslim edecek yıllar süren bu hak gaspına Cumhuriyet Halk Partisi olarak son vereceğiz. En düşük emekli aylığını asgari ücrete eşitleyeceğiz. Emekli aylıklarında iyileştirmeler yapacak, aylık bağlama oranlarını eski düzeye çekecek, güncelleme katsayısında milli gelir artışının tümünü dikkate alacağız. Emeklilerimizin yıllardır beklediği intibak yasasını derhal çıkartacak ve emekli aylıkları arasındaki eşitliklere son vereceğiz. Rantçıya, faizciye çalışan iktidar EYT sorununu çözemiyor. Biz çözeceğiz. Sözümüz söz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında anayasamızın temel bir ilkesi olan sosyal devleti tüm toplum için hayata geçireceğiz. Emeklilikte yaşa takılanlar ve tüm emeklilerimizin yıllarca hizmet ettikleri ülkelerinde hiçbir hakları gasp edilmeden refah ve huzur içinde yaşayacağı bir ülkeyi hep birlikte kuracağız. Bir avuç yandaşı devletin hazinesini teslim etmeyip EYT'lileri ve halka sırtını dönen saray hükümetiyle Türkiye'nin kaybedecek bir günü dahi kalmamıştır. Başta EYT olmak üzere tüm sosyal sorunların çözümü için hemen seçim, derhal seçim istiyoruz.